ERGÜN DİLER, Gizli Masa. Bizler olayları genellikle siyasi olarak yorumluyoruz. Oysa bu en fazla gerçeğin bir kısmına götürür bizi. Ekonomi yani parayı bulmadan gidilecek bir yol yoktur. Operasyonları anlamak için de daima önce parayı görmek gerekmektedir. İnanın gerisi masaldır. Büyük güçler daima güç ve parayı yan yana konumlar. Oyunlarını da buna göre hayata geçirmek ister. Şimdi bizi yine yakından ilgilendiren bir toplantıya götürmek istiyorum. Hatta iki toplantıya. Aklınıza hemen şu soru gelebilir. Bu toplantıları nereden biliyorsunuz? Doğal ama sızdırıldığı için biliyorum. Benim dışımda da bilenler var yani. Konu önemli mi önemli. AKDENİZ diye uzun süredir boşuna yazmıyorum. Düğüm burada çözülecek gibi. Açalım. A B D Hazine Bakanı Steven Mnuchin, Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Larry Kudlow bir Eylül tarihinde önemli bir toplantı yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin iflastan kurtuluşunun tek yolunun Akdeniz'den geçtiğine karar kıldı. Düşünebiliyor musunuz? A B D çökmemek için Akdeniz'e tutunmak zorunda. Toplantıdan çıkan ana fikir bu. A B D Kongre Bütçe Ofisi iki bin yirmi bütçe açığının üç trilyon üç yüz milyar dolar olduğu raporunu Steven Mnuchin'e sundu. Raporda sağlık sistemi, sosyal güvenlik, ulaştırmanın üç yıllık açığının on trilyon doları bulacağı yazıldı. Bunu şöyle de okuyabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri çöküşte. Kesin olan şu ki A B D hiç bu kadar kötü durumda kalmamıştı. Taraflı tarafsız herkes bunu biliyor ve konuşuyor. Bu nedenle AKDENİZ artık A B D için hayati kozlardan biri, belki de son şans. Steven Mnuchin, Mike Pompeo ve Larry Kudlow dışında önemli ekonomistler ve askeri strateji uzmanları Akdeniz'le ilgili aylardır çalışıyorlardı. Hepsi masanın etrafında buluştu. Uzaktan bakınca masaya gelen rakamlara odaklanınca şunun altını çizmek zor değil. AKDENİZ, Washington için yirmi trilyon dolar anlamına geliyor. Denizin altındaki trilyon dolarlar evet çok önemli. Ancak İpek Yolu başta olmak üzere Akdeniz'in stratejik üstünlüğü Washington'ın geleceğini belirleyecek. Şimdi gelin ikinci gizli toplantıya uzanalım. Son günlerde ismi Erdoğan karşıtlarına destek verelim, Türkiye'de iktidarı değiştirelim çıkışıyla anılan Joe Biden'a geçelim. Obama'nın yardımcısı Trump'ın rakibi olan isme odaklanalım. Başkan Trump AKDENİZ konusunda sessiz kalırken Joe Biden devletin gizli kodlarını yönetenlere verdiği briefingde AKDENİZ planlarını anlattı. Yani AKDENİZ her önemli masanın manşeti. Biden bunu bildiği için derin devleti yanına almak ve seçimde ipi göğüslemek istiyor. DERİNLERLE yaptığı toplantıda konuşulanlar çok ama çok önemli.
Biden, Akdeniz'in en önemli toprak parçası Kıbrıs adasını İngiliz kontrolünden çıkartıp Amerikan kontrolüne alacağını anlattı. Cümle böyle başladı. Çıtayı koyduğu yeri düşünün. Biden birçok ülkeyi işgal ederken medya karşımızdaydı ancak etkisiz kaldıklarını gördük. Şimdi Kıbrıs adasını işgal edersek buna kim itiraz edebilir? Türkiye. Ancak Türkiye iç sorunlarla savaş verirken Kuzey Kıbrıs'la ilgili planlarını gerçekleştiremez. Güney Kıbrıs mı? O en kolay olanı. Silah ambargosunun kaldırılması sonrası binlerce Amerikan askeri Güney Kıbrıs'taki üslerine gidecek. Bu plan Irak'tan daha kolay sonuçlanacak dedi. Trump'ın karşısına geçen ve Beyaz Saray'a göz diken ismin kafasındaki bu. Biden bunları Amerika'nın en güçlü isimlerini anlattı. O toplantıdan sonra da yine Amerika'nın en etkili üç gazetesiyle bir araya geldi, akşam yemeği yedi. Yemeğin yeri Washington'da. Biden bütün sorulara Akdeniz penceresinden cevap veriyordu. Yeni bir Orta Doğu, yeni bir Afrika planlanırken Akdeniz'i merkeze koyuyordu. Biden politika danışmanı Jake Sullivan bu özel briefinge şahit oldu. Zaten o briefingi ayarlayan kişi Jake Sullivan'dan başkası değildi. kırk üç yaşındaki bu genç adamın uzmanlık alanı Akdeniz ve Türkiye. iki bin on üç yılında A B D'nin İran müzakerelerinin mimarı da Jake Sullivan'dı. İran'la ilgili karar alan Türkiye'nin Sullivan, Türkiye'nin Washington'a yakın olması gerektiğini düşünen birisiydi. iki bin on üç yılında bu düşüncede olan Jake Sullivan artık Türkiye'nin resmen karşısında, yaptırımı düşünen isimlerin başında. Olay bu kadar değildi. Amerika'yı anlamamız için toplantının arka planını bilmemiz gerekiyordu. A B D Hazine Bakanı Steven Mnuchin, Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Larry Kudlow'a Akdeniz konusunda bilgiler veren kişi kimdi? Kim olabilirdi? Evet, yine o. Yani Jake Sullivan. Durum böyle olunca Amerikan derin devletinin herkesi aynı masanın etrafına topladığını görüyorsunuz. Trump'ın en önemli bakanları ve danışmanları düşman olarak gördüğü zekasıyla alay ettiği Joe Biden'ın danışmanı Jake Sullivan'dan bilgi istiyordu ama insanlar bunu bilmiyordu. Bir sahne vardı, bir de gerisi. Eğer Biden başkan olursa bu toplantı sayesinde olacak. Peki Joe Biden Beyaz Saray'a geçerse yetkiler kendisinde mi olacak? Elbette hayır. Hayır hayır, Jake Sullivan'da da olmayacak. Sullivan, Washington'daki derin toplantıyı ayarlarken bir kadından yardım istemişti. O kadın kimdi? Demokrat Parti Başkan adayı Joe Biden'ın başkan yardımcısı olarak karar verilen Kamala Harris'ti. Zincirleme bir güç gösterisi gibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimi elbette önemli ancak Biden kaybetse bile A B D'nin Akdeniz planında sapma olmayacak. Akdeniz para denizi doğru. Ancak stratejik konumu paradan daha önemli. Washington Akdeniz'den vazgeçmeyecek. Bir gün olur mu bilinmez ama bu tarihten silinene kadar değişmeyecek.
Jake Sullivan ya da Kamala Harris. Bu iki isim başkanlık Biden'a verilmese de öne çıkacak. Sullivan ve Harris gelecekte medyatik olmasalar da Washington'ın kararlarında merkezde yer alacaklar. Biden gelirse bu toplantı sonucu gelecek. Bunu da unutmayın. Akdeniz pek çok şeyin anahtarı. Bugün de yarın da. Kamala Harris pek çok konuda olduğu gibi Trump'ın Suriye'den asker çekme politikasına da çok sert karşı çıkmıştı. Yunanistan'ın Akdeniz'de tavşan olarak kullanılması, karşımıza çıkarılması günün birinde ihtiyaç duyulduğunda çatışma ihtimalini hayata geçirmek için. Bu ihtimali hiç ama hiç gözden uzak tutmayın. Büyük oyuncuların Akdeniz için yapamayacağı bir şey yok. Unutmayın. Ergün Diler.